Sevgili dostum, hoş geldin. Öncelikle sana iyi bir pazar günü diliyorum. Bu pazar seninle çok niş bir konuyu, çok spesifik bir konuyu masaya yatıracağım. Evet, bu pazar günü sana şöyle bir soru sormak istiyorum. Yaratıcı yıkıcılık teomorfik yücelmeyi besler mi? Belki bu sorudan hiçbir şey anlamadın. Ancak sana bu soruyu biraz detaya inince cevaplayacağımı ve bu cevaplar neticesinde sana yepyeni sorular sorduracağıma %100 eminim. Ve bu soru etrafında hem felsefi manada nasıl derinleşebiliriz, hem de biraz gündemden uzaklaşarak kendimizi ne şekilde arayabiliriz ve bu arama neticesinde karşımıza hangi yeni sorular çıkar, bunları senin de teveccühlerinle incelemek istiyorum. Sadece bu video için tek bir soru sordum, o da bu soru. Yani teomorfik yücelme ve yaratıcı yıkıcılık ilişkisini detaylıca incelemeye çalışacağım. O zaman hazırsan ilk ve tek sorumuza da geçelim. Evet efendim, şimdi geldik ilk ve tek sorumuza. Sorumuz şu şekildeydi. Yaratıcı yıkıcılık teomorfik yücelmeyi besler mi? Bu sorunun hemen direkt bir cevabı var. Evet, besler. Fakat bu soruya giriş yapmadan size kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Açıkçası kitaplara ve kaynaklara baktığımda bu yaratıcı yıkıcılık mefhumu ile ilgili detaylı bilgiler bulamadım. Bu benim kafamda uzun süredir tasarladığım ancak bunu sadece iktisadi literatürde bulduğum bir soruydu. Ancak ben bugün size bu iktisadi literatürden ziyade daha böyle bir kişisel gelişim ve felsefi manada kendimizi ne şekilde arayabiliriz hususunda bu soruyu yöneltmek istedim. Çünkü açıkçası bizim bazı arayışlarımız ve kavrayışlarımız bu iktisadi literatürün çok daha ötesine geçebiliyor. Evet, kendimizi bir şekilde tamamlamamız ve geliştirmemiz gerekiyor. Yeterliliğe ulaşmamız gerekiyor. Ancak temelde bu yücelme sadece iktisadi ve toplumsal manada değil, aynı zamanda bireysel manada da ilerlemiş oluyor. Şimdi şöyle başlamak istedim. Benim Tek tük baktığım kaynaklarda ve ulaşabildiğim bilgilerde şu şekilde bilgiler söz konusu. Öncelikle teomorfizmi incelememiz gerekirse teomorfizm antropomorfizmin tam karşıtı. Ne demekti antropomorfizm? Daha önceki yaptığım videolardan çok iyi biliyorsun. Bunu şu şekilde tarif etmiştim. İnsanın tanrılaşması. Hatta şöyle söylemek lazım. Tanrı'nın insanlaşması. Yani Tanrı'nın insanlaşması derken kastettiğim unsur neydi? Firavunlaşma. Kendini tazim etme. Kendini bir mit noktasına, bir put noktasına getirme. Dolayısıyla bunu bu şekilde söylememiz gerekir. Teomorfizm ise antropomorfizmin tam karşıtı olarak insanın tanrısallaşması. Yani bu hepimizin bildiği kavramla enel hak. Tabii bunu biz daha çok Mevlevilikte, Bektaşilikte sıklıkla kullanıyoruz. İşte efendim Mevlevilikte en top nokta ne? İnsanı kamil olma. Peki Bektaşilikte ne? Ali'yi bulma. Ali olma. Yani ışık olma. Ki bunu da zaten Alevilikte bahsetmiştim. Şunu kastediyorum. Şimdi bu teomorfik yücelmek için neden bir yaratıcı yıkıcılığa ihtiyacımız var? Şundan dolayı. Şimdi iki kavramı düşünün. Yaratmak ve yıkmak. Yıktığınız şeyin üzerine bir şey yaratmanız çok daha zor. Ancak yıkarken peki bir şey yaratmanız mümkün mü? Evet, o da mümkün. Bunun zaten iki kavramı birleştirdiğinizde yıkıcı bir yaratıcılık çıkmıyor. Yaratıcı bir yıkıcılık çıkıyor. Yani yıkarken, bir şeyleri ortadan kaldırırken aslında kötü bile olsa bir şeyler yaratmaya başlıyorsunuz. Bu kimi zaman hani siyah oluyor ki bu çoğunlukla zaten yıktığınız için, yani olan şeyleri yok ettiğiniz için bu sizin daha destrüktif bir noktaya, daha yıkıcı bir noktaya götürüyor. Ancak yaratmak manasında meseleleri değerlendirdiğimizde de şu karşımıza çıkıyor. Fikir inşaları, yepyeni hermenötik tefsirler üzerinden ortaya koyduğumuz yeni fikriyatlar. Bu kimi zaman yeni bir ayet olabiliyor. İşte mesela Hristiyanlık ve Yahudilik bildiğiniz üzere Müslümanlıktan çok daha eski. Peki bunlar nasıl ortaya konmuş? Yeni fikir inşaları üzerinden.
Bu noktada şöyle bir değerlendirme de yapabiliriz. Musa ve İsa'nın aslında Hazreti Muhammed'den çok da büyük bir farkı yok. Aslında hepsi bir yaratıcı yıkıcı mitler üzerinden kendisini tanımlamış. Yani kendisini yorumlarla ve çeşitli metinlerin tetkikiyle bir noktaya gelmiş. Yani bir dil inşası sürecine gitmiş. İşte bizim de kastettiğimiz bu yaratıcı yıkıcılığın menşeinde filolojik literatür yatıyor. Yani bir dil inşası yatıyor. Bugün baktığımızda her dil, her mezhep, her fikriyat ya da o dönem içerisinde geçerli olan her düşüncenin aslında meşruiyeti dil üzerinden oluşuyor. Yani bugün mesela baktığımızda siyasetten örnek verelim. AK Parti'nin literatürü niye bu kadar önemli? Şundan dolayı. Çünkü bir dil inşası yaptılar. Ya da Cumhuriyet Halk Partisi'nin, İYİ Parti'nin yani muhalefette olanların niye bu kadar etkili olamadığını gördüğümüzde de karşımıza hemen bir dil inşası ortaya çıkıyor. Peki bu dil inşasının aslında menşeinde ne var? Yaratıcı yıkıcılık söz konusu. Yani siz mesela hakim ideolojiyi, egemen ideolojiyi yok edecekseniz öncelikle kendi dilinizi oluşturmanız gerekiyor. Ve bu oluşturduğunuz dilin özgün ve öznel olması gerekiyor. Ve sadece bu da yetmiyor. Bu özgün ve öznel olan bu dilinizi egemen hale getirmeniz gerekiyor. Evet, bugün biz baktığımızda bazı konularda bu siyaset alanının tıkanıklığını bu yeni dil oluşturamama ya da oluştursa da bunu egemen hale getirememe noktasında değerlendirdiğimizi de bu kertede görüyoruz. Şimdi burada şu önemli konuyu masaya yatırmak istiyorum. Bu konuda bizi aslında en ön plana çıkartan, yani bir dil inşasına ve yeni bir literatür alanına sokan bir yöntem var. Bu yöntem çok ama çok önemli bir yöntem. Bu yöntem ezoterizm. Yani ezoterik yöntem. Bir işi sadece gördüğün alanla değil, gördüğün alanın derinine inerek tartışma ortamı. Ve bu tartışmanın menşeinde de hem alegoriler hem de sembolizmalar söz konusu. Yani biz bazı konularda hem sembollerle hem de alegorilerle konuları tetkik ettiğimizde karşımıza senin de çok iyi bildiğin gibi bazı gizemler ortaya çıkıyor.
Bu gizemler aslında bildiğimiz hani bir karanlık dehlizden bir aydınlığa doğru giden yol gibi bunu düşünebiliriz. İlk başta her şey karanlık. Hiçbir şey hani önümüzde bir ışık hüzmesiyle ya da bir ışık unsuruyla gözükmüyor. Biz bunları nasıl görüyoruz? Öncelikle elimize bir anahtar almamız lazım. Ve bu anahtarı aldığımızda da karşımıza şöyle bir şey çıkıyor. O yıkıntılardan, o destrüktif mefhumlardan karşımıza yepyeni bir taş topluluğu çıkıyor. Fakat o taş toplulukları, o efendim elimizdeki malzemeler dağınık. Evet, elimizde bir sürü malzeme var aslında. Ve bu malzemeler bizim bir bina inşa edilmesi için kullandığımız araçlar aslında. Yani kimileri mesela daha önceki masallarda vardır. Samanlarla inşa ederler ve kurt onu üflediğinde yıkılır. Ama birileri vardır ki betonla yapmıştır ya da efendime söyleyeyim daha doğaya uygun ancak doğanın en önemli işte hasletlerinden olan işte yıldırımlarla, şimşeklerle ve yağmurlarla yıkılmayacak bir sağlam yapı inşa etmiştir. Onu kurt üflese o dağılmaz. Dolayısıyla şunu kastediyorum. Bizim yıkıcılık içerisinde yeniden yaratım yapabilmemizin en önemli yolu teomorfizmdir. Yani kendimizi aşarak bir fikri inşa süreci içerisinde merdiven sistematiğiyle ilerleyerek hem kendimizi aramak, aynı zamanda da o yolun keyfini sürerek o keyiften feyz almak. Bizim için en önemli yol aslında o yol üzerinde sarf ettiğimiz çabanın ta kendisi. Dolayısıyla bu yolun her bir adımında hepimiz bir şeyler öğreniyoruz. Hatta kadim gizemlerde şöyle şeyler söylenir. Her bir adımı attığımızda, her bir merdivende yola çıktığımızda, bir aşama kaydettiğimizde yepyeni süreçlerle karşılaşırız. Mesela bakarız o merdiven aslında bizim ayak tabanımıza uygun değil. Belki oradan düşme ihtimalimiz var. Peki ne yapmalıyız? Ya o merdivene uyum sağlayıp ayağımızı ona göre adapte etmeliyiz ya da o merdivenin bir üstüne çıkabilmek için en az 2-3 kat çaba sarf etmeliyiz. Ve bu süreçte de kendimizi o merdivendeki, yani o dogmatizmin esaretine kapmadan O merdivenin o yapısını nasıl değiştirebileceğimizi, kendimizi yeni süreçlere nasıl intibak ettirebileceğimize ilişkinde bir takım mülazalar ya da bir takım meşveretler inşa etmeliyiz ki kendimizi o merdivenin bir üst kademesine atabilelim. Dolayısıyla bu aşamada işte teomorfik yücelme başlamış oluyor. Bu teomorfik yücelmenin de alameti farikası o aşamalarda içselleştirdiğimiz ve o aşamalarda gördüğümüz semboller. Mesela önemli Mevleviliklerde, yani Mevlevi sistematiği içerisinde şunu görüyoruz. İnsanı kamil olmak için öncelikle mürşid olmak gerekiyor. İlk başta oradaki mecliste kendimizi irşad etmemiz gerekiyor. Bunun için gerekli tüm hasletleri yerine getirmemiz gerekiyor. İcabında o toplantıda kapıda koruma olarak kalacaksak da bizim için çok çok önemli. İçeride üstad olacaksak da bizim için son derece önemli. Dolayısıyla şunu kastediyorum. Bizim için teomorfik yücelmenin aşamaları her bir alanda ne kadar mücadele ettiğimiz ve bu mücadele neticesinde de kendimizi ne şekilde var edebildiğimizle doğrudan ilgili. Çünkü o varlıkla ilgili yaptığımız tüm mülazalar bizi Tanrı katına doğru çıkartıyor. Bugün baktığımızda hem Hazreti Musa ile ilgili hem Hazreti İsa ile ilgili anlatılan menkıbelerin büyük bir çoğunluğu aslında o merdivenlerden bir bir çıkmakla ilgili. Hatta Müslümanlıktan bir örnek vereyim. Hazreti Muhammed'in Hira Dağı'na çıktığı andaki yaşadığı aslında o süreçler, o mücadeleler her bir dinlenme noktasında belki kendi kendisiyle yaptığı o merdiven aşamalarından çıkan o süreci temsil ediyor. Yani şunu kastediyorum. Mesela 40 gün bizim için çok önemlidir değil mi Müslümanlıkta? İşte o 40 gün meselesi, yani 40 gün Hira Dağı'nda kaldı olayı aslında o 40 mertebesinde Hazreti Muhammed'in nereye geldiğini bize gösteriyor. İşte efendim mesela bu özellikle Yahudilikte 7 olarak geçer mesela. Dolayısıyla bizim için önemli olan şey o kademelerde, o alanlarda kendini alegorik ve sembolik olarak nasıl yorumluyorsun? Nasıl o sembolleri doğru bir şekilde kavrayarak yukarı doğru çıkıyorsun? Ve her bir noktada çıkarken kendini nasıl yok ediyorsun?
Ve o merdivenden bir kat yukarı çıktığında kendini nasıl var ediyorsun? Çünkü varlıkla yokluk aslında temelde eşdeğerdir. Ne varlık yokluktan üstündür ne de yokluk varlıktan üstündür. Kendini aslında her gün uyuduğunda ve yeniden uyandığında, ki ben bunu hatırlasana Pitagoras videosunda anlatmıştım. Bu aslında kendini her gün yeniden var etmenle eşdeğer bir kavrama tekabül ediyor. Yani her sabah uyandığında senin için yeni bir gün. Ve bu yeni gün aslında sana kendini yeniden keşfetmeni ve ölüme doğru gittiğin o yolda kendini nasıl var edebildiğini ya da her var edişte kendini nasıl yeniden yok edebildiğine ilişkinde çok önemli verileri eline veriyor. Yani sen bu verilerle ve bu bilgilerle kendini aslında her gün yeniliyorsun. Hani bizde çok söylenir işte aslında insan değişmez. Hani süreçler değişir. Baktığınızda hani bunun çok doğru olan yanları var. Ama ben şöyle yorumluyorum. İnsanlar süreçlere kendisini adapte ederler. Ve bu adaptasyon neticesinde eski olan elenir, yeni olan hayatta kalır. Ve bu hayatta kalmak sıradan bir hayatta kalma meselesi değil. Kendini aslında o hayata, her gün değişen hayata adapte etme meselesidir. Heraklitos'un o su akar ondan sonra yatağını bulur meselesi gibi. O anda belki sanki o suyun akışına kendisini bırakmaz ama öyle bir çember gelir ki o taşa çarpmamak için o suyun akıntısında kendisini yönlendirme süreci içerisine girmesi gerekir. Dolayısıyla da şunu söylemem gerekiyor. Hiçbir zaman hani biz kendimizi değiştirmeyiz, işte 7'sinde neysek 70'inde de oyuz gibi bazı ifadeler aslında bizi değiştirmekten alıkoyan ifadeler olarak karşımıza çıkar. Yani şunu kastediyorum. Değişime asla ve asla kendimizi hani mutlaka kendimizi o değişim süreci içerisinde kendimizi bulmamız gereklidir. Ve bu gereklilik bizi aslında o suyun mecrasına doğru bırakmakla da eşdeğerdir. Kendimizi ne kadar o suyun içerisinde bırakırsak o kadar da kendimizi hem siyah hem de beyaz içerisinde dengeli bir şekilde bulabiliriz. Çünkü ne sadece beyaz vardır ne sadece siyah vardır. Ortadaki o gri alan bize şunu anlatır.
Aslında sen nereye gitmek istiyorsan, beyaza mı gitmek istiyorsun yoksa siyaha mı gitmek istiyorsun? Bu senin tercihindir. Kimse seni istemediğin hiçbir sürece seni zorla gönderemez. Yani hiçbir iktidar, sen işte efendime söyleyeyim kendini siyaha mı şey yapıyorsun, beyaza mı götürüyorsun? Bu senin tercihindir. Eğer sen kendini bilerek gücün içerisinde, o muktediliğin içerisinde yer almak istiyorsan bu gene senin tercihindir. Ama muhalefette yer alıyorsan ve kendini o iktidara karşı savunmak zorunda bırakıyorsan bu da senin tercihindir. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Bu siyahla beyaz ve teomorfik yücelmede her yaptığın yaratıcılık, yani beyaz olan ve hem bir taraftan da yıkıcı olan, yani siyah olan dengelidir. Hiçbir zaman sana bir başka rengi aslında göstermez. Ama şunu gösterir. Hem yaratıcı olduğunda, yani beyaz olduğunda, hem de yıkıcı olduğunda, yani iki dengeyi de bir arada sağladığında sana o ulvi renk olan griyi verir. Mesela bugün baktığımızda neden iPhone'un rengi gri? Bakın her gün ya da her sene yepyeni ürünler sunuyorlar. Ya da efendime söyleyeyim diğer mesela gri tandanslı firmalara baktığımızda da bunların kendilerini her gün ne kadar geliştirdiğini, ne kadar ön plana koyduğuna da ilişkin bazı veri setlerini karşımıza çıkartıyor. Dolayısıyla bizim için en önemli olan şey aslında her bir merdiven sonucunda çıktığımız yeni kat. Hem teknolojik manada hem de mental olarak bir süreç işlettiğimizde bunu ancak ezoterik noktada görebiliriz. Bu ezoterizm de bizi şuna anlamaya iter. Biz aslında gördüğümüzle mi sınırlıyız, yoksa o parvi kapısında görebildiğimizin çok daha ötesinde bazı yeteneklerimiz, bazı fikirlerimiz, bazı duygularımız, hatta sezgilerimiz söz konusu mu? Bize bunu sordurmaya iten de bir düşünce sistematiğimiz, bir sezgi noktamız ve o sezgi noktamızın da çok ötesine geçen bir akletme durumumuz var. Dolayısıyla bizim için bu iki noktada, yani hem yaratıcılıkta hem de yıkıcılıkta kendimizi aramamız ve bu arama süreci içerisinde her gün kendimizi yenilememiz bizim için çok ama çok önemli bir safa taşıyor. Dolayısıyla artık videonun son noktasına gelirken de şunu kastediyorum. Hepimizin merdiven metaforu Hepimizin o parvi kapısı, yani o kapıdan girmeden elimize uygun anahtarı aldık mı? Ve bu anahtarla kendimizi her gün nasıl inşa ettik? Kendimizi ne şekilde yeniledik gibi bazı sorulara da detaylıca cevap vermemiz ve bu cevap vermemiz neticesinde de kendimize yepyeni sorular üretmemiz gerekir. Çünkü hiç kendimizi yıkmazsak kendimizi inşa edemeyiz. Çünkü inşa edilmiş bir şeyin üstüne inşa etmek ancak kaçak kat çıkmakla mümkündür. Biz kaçak kat çıkmayan bir aslında nesliz temelde baktığımızda. Dolayısıyla da bu neslin kendisini her gün yeniden inşa edebilmesi, kendisini her gün ne kadar yıkabildiğiyle de aynı zamanda eşdeğerdir ve bizim entelektüel kapasitemiz açısından ve fikri mülahazamız açısından da son derece önemli bir nitelik taşır. Dolayısıyla da sana bu soruyu detaylı bir şekilde açıkladıktan sonra şimdi ben hangi kaynaktan faydalandım? Çok kısaca o kaynağı göstermek istiyorum. Sonrasında da videoyu sonlandıracağım. O zaman kaynakça bölümümüze de geçelim. Evet efendim, şimdi geldik kaynakça bölümümüze. Size yine tek bir kaynak göstermek istiyorum. Çünkü bu kaynağı ciddi şekilde tetkik ettim. Ancak herhangi bir şekilde dediğim gibi herhangi bir dokümante bir sunum yapmıyorum bu sefer size. Daha kendi düşüncelerimi ve bu yaratıcı yıkıcılık manasının teomorfik yücelmeyle olan etkisini bir önceki soruda detaylı bir şekilde inceledim. Şimdi bu Tanrım Sana Dönüyorum, Cihangir Gener. Daha önceki bazı videolarımda bu kitaba sıklıkla başvurdum. Çünkü buna başvurmamın en temel olayı şuydu. Doğal durum içerisinde aslında insanlık nasıl var olmuş? Ve bu var olma neticesinde de nasıl tanrısallaşmış? Çünkü Tanrım sana dönüyorum dediğinde aslında Cihangir Genel şunu arz ediyor. Biz aslında Tanrı'ya doğru ilerlerken, yani ölüme doğru ilerlerken aslında şunları yapıyoruz. Öncelikle bir yol çiziyoruz kendimize. Bu yolu çizdikten sonra o yolda keyif almaya bakıyoruz. Bu keyif alırken de karşımıza bizi doğru yola yönlendirmesi hususunda bazı semboller ve alegoriler ortaya çıkıyor. Ve Cihangir Gener burada özellikle şunu söylemiş.
Tanrım sana dönüyorum derken hem doğaya sonuna kadar sahip çıkan ve bu alanda da tüm hepimize örnek olan bir kuantum çağının varlığından ve bu kuantum çağının da aslında hepimizin normalde doğal durumda düzensiz olduğuna ve ancak çizebildiğimiz yollarla kendimize o nasıl hani düzensizlikten düzene doğru geçtiğimize ilişkin bir yol çizdiğini ve bu yolun da aslında hepimizin sembollerle ve alegorilerle ilerlemesi gerektiğine ilişkin bir sunum, bir sistem ortaya koymuş. Biz bu sistemle ve stratejiyle kendi hakikatimizi çizebiliriz ve bu hakikat bizi ölüme doğru götürür. Ve öldükten sonra da ne olur? Öldükten sonra da sonsuzluk olur. Dolayısıyla da kastettiği burada Tanrım sana dönüyorum derken bu kitapta ölüme doğru giderken biz Tanrı'ya nasıl dönebiliriz sorusuna fikri manada ve özellikle yöntem manasında cevap vermesi olarak ben bu kitabı yorumladım. Ve bu kitabı da iki baskı yapmış bir kitap. Bilgelik Okulu yayınlarından çıkan bir kitap bu. Bu kitapla da bu soruya ya da bu cümleye, yani Tanrım sana dönüyorum'a nasıl cevap verebiliriz? Ve bu cevap verme süreci içerisinde kendimizi hangi yollara sokmalıyız gibi bazı sorulara da teferruatlı olarak cevap vermiş. Bu kitabı da tüm kitapçılardan bulabilirsin. Evet efendim. Sana kısaca yaratıcı yıkıcılık ve teomorfik yücelme hakkında bir takım açıklamalarda bulundum. Herhangi bir dokümantasyon, herhangi bir kaynak, yani bu Tanrım Sana Dönüyorum kitabı dışında herhangi bir kaynağa bakmadım. Daha irticalen yapmaya çalıştım bu sunumu. Lütfen videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Senin katkılarınla çok önemli süreçlere doğru gitmekteyim ve bu süreçte de bana ciddi manada eşlik ettiğini biliyorum. Bu benim için çok ama çok kıymetli. Her gün yaptığın yorumlar ve verdiğin destekler, videolarımı beğenmen benim için son derece kıymetli. Ve şunu söylemek istiyorum. Özellikle bu soruyla ilgili, yani Nasıl teomorfik yücelme süreci gelişir ve yaratıcı yıkıcılık bu manada ne ifade eder? Senin bu konuda fikirlerin varsa ya da soruların varsa lütfen videonun altına yorum yapmayı unutma ve mutlaka bu videoyu tüm dostlarınla, tüm arkadaşlarınla da bu manada paylaşmayı unutmazsan çok ama çok sevinirim. Bir sonraki pazar günü yepyeni bir videoyla görüşmek dileğiyle.